Merhaba hanımlar. Pamuk Prenses patiğimin şu üst kısımlardan altı ilmek alınıyor.
Bu hikayenin kahramanı
Onu nasıl yapılıyor onu göstermek istiyorum sizlere.
geleceğimizin çocuklarımız için hazır. Expo iki bin on altı Antalya. İlk heyecan, ilk Expo.
Evet, bitiş yeri burayı ekliyorum. Ben ipi koparmıyorum. Arasından yumağımı geçiriyorum. Bu şekilde sabitliyorum oraya. Sonra altı ilmek bu tarafa. bir, iki, üç, dört, beş, altıncıya batıyorum.
Yeni Eti Crunch patlayan lezzet. Tadı üstünde patlayan lezzet.
Mis gibi halı Artemis halı. Artemis halı mis gibi halı. Mis gibi halı Artemis halı.
Bu şekil diğer başa kadar gideceğim.
Artemis halı mis gibi halı.
Evet, ben geldim bu başa kadar.
Çocuğun sehpanın konduğu yer gelecekteki mesleğini mi belirliyor?
Şimdi buradan da altı ilmek bu tarafa öreceğim.
Yedi Hafızlarla ilgili halk arasında yaygın olan hurafeler nelerdir?
bir, iki,
Az sonra. Allah kimleri lanetlemişti?
üç, dört,
Resulullah'ın her gün defalarca okuduğu dua.
beş ve altı.
Az sonra.
Evet, biraz zor oluyor ama bu şişinizi toplayarak örerseniz daha kolay olur.
Efendim Bağlılar, Hidayet, izleyiciler, sabahınız hayırlı olsun, sabahınız hayırlı olsun.
Şimdi geri dönüyorum.
Bugün programımız yine dolu dolu olacak. İnşallah sorularınız, konularınız var ama çok kısa bir aradan sonra efendim biz buradayız.
Evet, bu şekil
Ev almanın kolay yolu E-Evim'in sunduğu Nihat Hatipoğlu sorularınızı cevaplıyor.
geri dönüyorum.
on doksan sıfır iki yüz on iki dokuz yüz kırk beş on doksan.
Evet hanımlar, ben üç sıra yaptım. Yani altı bu şekil yapıyorsunuz. Alt, altışar ilmek buralardan alıyoruz. Ben on dokuz sıra yaptım. Siz ayağınıza göre yapabilirsiniz. Evet. Örenlere kolay gelsin diyorum.
Hadi baba.
Hadi baba.
Hadi baba.
Hadi baba.
Sen yaparsın. Bu değerli anları daha güzel yaşayabilmek için sigarayı bırakın. Elif teyze.
İstifa mı etti? Senin için mi? Ne alakası var? Benim için değil tabii ki de. Ne kadar üzgünüm.
Nerede kalmıştık? Ay iyi ki kaybediyorum. Ama çocuk
Bir an önce öğrenelim. Sen bana kimliğini ver, ben hemen yarın işlemlere başlarım.
Ben de çantana bakalım. Ay, bir dakika, bir dakika.
Deniz, bakalım çantana, içindedir belki.
Çantama dokunmak yok. Hayır, hayır. Ben ben diyorum.
Kimliği çantadaymış. Ev almanın kolay yolu Emin Evi'nin sunduğu Nihat Hatipoğlu sorularınızı cevaplıyor devam ediyor.